Merhaba. Sarı lacivertliler ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız hemen kayıt olun. Fenerbahçe hakkında her zaman bilgi içeren videolar paylaşıyoruz. E Bahçe'nin şanslı kuşu var. Emre Mor yeni takımıyla sözleşme imzaladı. İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe, hem Süper Lig'de hem de UEFA Konferans Ligi'nde mücadele ediyor. Son olarak playoff turunda Twente'yi beş bir mağlup eden lacivertli ekip, gruplarda kalmaya çok yakın. Konferans Ligi gruplarını geçerek üst tura çıkmayı hedefleyen Kanaryalarda da hızlı transfer gelişmeleri yaşanıyor. Takımın yıldızlarından Emre Mor'dan yeni takımla ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Geçen sezon Jorge Jesus'un yönetimindeki hayal kırıklığının ardından, Fenerbahçe'nin başına İsmail Kartal getirildi. Lacivertlilerde üçüncü sezonuna başlayan İsmail Kartal, yaz transfer döneminde hızlı hamleler yaptı. Edin Dzeko, Dusan Tadic, Cengiz Ünder ve Fred gibi yıldızları kadrosuna katan Kanarya Adaları'nda transferlerin gelişimi sürüyor. Bu sezon bonservisleriyle gönderdiği oyuncularla gündeme gelen Fenerbahçe, çok yüksek bonservis ücretleri topladı. Arda Güler, Szalai, Berisha ve Altay Bayındır gibi isimlerden önemli referanslar alan Fenerbahçe, ani bir bölünmeyle daha karşı karşıya kalabilir. Fenerbahçe'ye Michy Batshuayi, Luan Peres ve Emre Mor için Avrupa'dan teklifler var. Galatasaray'da aradığı günleri bulamayan Emre, Karagümrük'te Volkan Demirel'in etkisiyle yıldızını yeniden parlattı ve Fenerbahçe'nin yolunu tuttu. Bu içerik size duygular yarattıysa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumunuz ve bir sonraki video çok önemlidir.